Merhaba sevgili kovalar. Bugün sekiz Şubat iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Ee, sizin için e, eğlence ve dinlenme bugün biraz daha öne çıkabilir. Keyif aldığınız uğraşlarla ilgilenmek, çocuklarınızla veya sevdiğiniz kişilerle bazı programlar yapmak isteyebilirsiniz. Ee, ancak özellikle günün e, erken saatlerinde, sabah ve öğle saatlerinde e, yapacağınız planlarda bazı aksamalar ve karışıklıklar olabileceğini de hesaplamaya çalışın. E, Merkür ve Ay arasındaki kare açı e, günü biraz yavaşlatabilir ve iletişim sorunları ortaya çıkarabilir. Maddi konularda da e, harcamaları kontrol etmeniz bugün zor olabilir. Daha gerçekçi yaklaşımlarda bulunmalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün sekiz Şubat iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne hareketli ve huzursuz enerjiler veriyor. Bugün yakın çevre ilişkilerimiz öne çıkabilir ve gün içerisinde daha fazla kısa seyahat yapabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Merkür ve Neptün'le kare açı yapacak. Zihinsel olarak dalgın ve kararsız olabiliriz. İletişimlerimizde bazı karışıklıklar ve yanlış anlaşılmalar oluşabilir. Bugün yazılı ve sözlü iletişimlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Bir eşyamızı kaybetmek, bir yerde unutmak, mesaj veya e-mail trafiğinde bazı karmaşalar, sözlerimizin yanlış anlaşılması gibi kavramlar özellikle gündüz saatlerinde bizi zorlayabilir. Öğleden sonra yavaş yavaş bu karışık etkiler etkisini kaybedecek. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde etkin olacak Ay-Uranüs sekstil açısı heyecanımızı ve coşkumuzu arttırabilir. Zihinsel olarak biraz daha hızlı olabiliriz, daha yaratıcı olabiliriz ve bazı sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.